Addams'ına dönüşürsem senin evine gelip seni öldürebilirim. Bunu istiyor musun gerçekten?
Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Üzücü bir girişle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gece üçte My Talking Angela oynayacağız ve My Talking Angela Wednesday Addams'ına dönüşmesini isteyeceğiz arkadaşlar. My Talking Angela Wednesday Addams'ına dönüşüp dönüşmeyeceği video ilerletmeden izlerseniz görebilirsiniz zaten. Kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bu video artı on bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum. Yorumlara Angela yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi gel video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Angela ikiye giriyoruz. Şu anda bakın, ben de sizle beraber oyunu ilk defa açıyorum ve ilk defa oynayacağım. Ben kesinlikle oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama Angela ile konuşup bu oyunda Angela'nın Wednesday Addams'ına dönüşmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Wednesday Addams'ına dönüşecek mi Angela? Ben de bilmiyorum gerçekten ve şu anda sizlerle beraber izleyeceğim arkadaşlar. Bakın en Angela böyle bir şeyden uyanıyor ve gerçekten böyle arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Her taraf pislik, böyle yumaklı, böyle e, değişik olmuş bir şekilde uyanıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir tane elması var sadece ama yemek yüzde yüz oldu. Şimdi tuvalete gitmesi gerekiyormuş arkadaşlar. iki dakikalığına bir tuvalete gidecek ve kapısını kapattı. Bakalım Angela bu oyunda Wednesday Addams'ına dönüşecek mi arkadaşlar? Angela ile sohbet edeceğiz ve Wednesday Addams'ına konuşması, e, dönüşmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Taramamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi Angela'yı bir taramamız gerekiyor gördüğünüz üzere. Angela'yı şimdi bir taramamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere yumakları böyle, tüyleri arkadaşlar gerçekten çok kötü olmuş gördüğünüz üzere. Şimdi Angela'ya şimdi kıyafet seçelim bakalım. Angela kıyafetini seçelim. Şimdi aa, hala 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 heh, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi Angela tarandı gördüğünüz üzere ve ikinci levele geçtik. Ben kesinlikle bu oyuna girmedim dediğiniz üzere. Yani dediğim üzere kesinlikle girmedim arkadaşlar. Evet, böyle bir şey verdi. Ben bunun ne olduğunu da bilmiyorum gerçekten. Böyle bir eve, böyle bir yere geldik arkadaşlar. Burada da galiba e, kutu açılımı falan yapacağız. Bakalım ne yapacakmışız. Bakalım arkadaşlar. Buna basıyormuşuz. Evet. Nereye gidiyoruz şu anda? Aa, bir yere geldik arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şu anda nereye gidiyor? Ha, elinde kutu. Evet, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakın kaç tane? on tane altın, beş tane elma geldi arkadaşlar. Angela iki şeyleri geldi ve pantolon geldi gördün. Aa, elbise giydirelim. Aa, burada pantolon giy tak diyelim hadi pantolonu. Ama elbise giydirelim arkadaşlar. Bakalım elbisemiz var mıymış? Hayır, kapatmak istemiyorum. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi elbise giydirelim. Aa, bakın arkadaşlar, bakın elbise giy giyiliyor ama ilk öncelikle üstünü çıkarmam gerekiyor. Şimdi üstünü, aa, üstü çıkarılmıyor arkadaşlar. Bakın şu elbiseyi giydirmek istiyoruz mesela. Şunu, şunu ya da aa, bunu giydiremiyoruz arkadaşlar. Bunları da giydiremiyoruz. Bunlar ileri seviye. Bunu giydirebiliriz. Bunu giydirebiliriz. Aa, bunu da giydiremiyoruz. Bunu giydirebiliriz arkadaşlar. Pembe bu olsun bu da. Evet, pembe giydirdik.
Evet ve şimdi ne yapalım? Aa, şapka da takabiliyoruz arkadaşlar ama bunu takamıyoruz tabii ki. Bunu da tak. Aa, o arkadaşlar bakın. Aa, bunu yapalım arkadaşlar. Siyah yap. Siyah yapmayacağım. Siyah yapmayacağım, siyah yapmayacağım. Evet, siyah yapmayacağım. Evet, gelin Angela'ya makyaj yapalım arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Rimel sürüyoruz. Yani kirpiklerimize sürdüğümüz şeyden sürüyoruz. Rimelimizi sürdük. Evet. Aa, bunu böyle bir şey de alabiliyormuşuz ama almayalım. Şu anlık gerek yok çünkü. Evet, pembe far sürüyoruz arkadaşlar. Ama pembe sürmeyelim. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Wednesday Addams'ın makyajı yapalım ve siyah sürelim. Eğer siyah varsa arkadaşlar siyah far süreceğiz. Gelin bakalım şimdi siyah far var mı? Arkadaşlar şimdi siyah far arıyorum şu anda gördüğünüz gibi. <gasps> Siyah far var. Siyah far var arkadaşlar. Aldım. Aldım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? yüz liraya aldım sizin için. Evet ve siyah far sürdüm. Çünkü arkadaşlar Wednesday Addams'ın siyah makyaj yapıyor ve siyah sürüyordu. Şimdi siyah, evet siyah göz kalemi sürdüm arkadaşlar. Çünkü Wednesday Addams'ına benzeyecek bu. Ee, bu Wednesday Addams'ına benzeyecek bu Angela arkadaşlar. O yüzden siyah süreceğiz. Bu ne kadarmış? Aa, bir altın ama bir elmas, ama bizim bir elmasımız yok. O yüzden bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu ne yapıyormuşuz? Bunu ne yapıyormuşuz? Bu, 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 bu da olmaz. Bu neymiş? Yarına kadar kirala dedik çünkü. Aa arkadaşlar bakın, siyah bir yıldız. Evet arkadaşlar bakın tam bir Wednesday Addams'ına dönüştü. Şu anda Angela'ya Wednesday Addams'ın makyajı yaptık arkadaşlar. Angela'ya Wednesday Addams'ın, aa hepsini sildik tekrardan. Olamaz. Arkadaşlar bakın tekrardan yapacağım tabii ki, siz üzülmeyin. Şimdi hemen tekrardan hemen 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 hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Biraz önce zaten ne yapmıştık? Siyah far almıştık. Hemen şimdi siyah farımızı sürmemiz lazım. Çünkü Angela'ya Wednesday Addams'ın makyajı yaptık arkadaşlar ve Angela'yı Wednesday Addams'ına dönüştüreceğiz. Biraz sonra arkadaşlar Angela'yı siyah kürkünü giydireceğiz ve siyah yapacağız her tarafını. Evet şimdi evet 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 bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu sürmemiz lazım. Evet bunu sürmemiz lazım. Bakın arkadaşlar her şey siyah olacak Angela'nın ve siyah. Aa, bunu sürmemiştik. Evet bunu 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 neyse bunu da bu sür buralara. Siyah yıldızımızı da takalım. Evet siyah yıldızımızı da takalım. Evet şuraya da tak. Şuraya da tak. Her tarafına siyah yıldız takalım arkadaşlar. Wednesday Addams'ın da siyahı sevdiği için Angela'yı Angela'yı kime dönüştüreceğiz? Wednesday Addams'ına dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bakın bunu da takıyorum, bunu da takıyorum, bunu da takıyorum. Her tarafına da yıldız taktım arkadaşlar. Oldu. Şimdi bakın, şimdi ten rengini arkadaşlar, şimdi ten rengini siyaha döndürdüm. Ve arkadaşlar Angela siyah oldu gerçekten. Angela siyah oldu arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi şimdi oyun oynama var mı acaba? Şimdi aa bunları değiştirme var mı? Şimdi oyun oynama var mı acaba? Oyun oynama yok galiba arkadaşlar. Böyle kutu açılımı yapıyoruz. Evet Angela'nın böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Evet ve böyle bir şey çıktı ve taç çıktı. Taç çıktı arkadaşlar, taç çıktı. Gerçekten taç çıktı.
Gerçekten bu nereye, bu nereye, buraya mı? Heh, bu da burayaymış. Bu nereye? Aa, bu, bu da buraya. Arkadaşlar gelin bu tacı deneyelim. Dene dene. Of arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Angela tam Angela tam bir Wednesday Addams'ına dönüştü. Bakın arkadaşlar, Angela tam bir Wednesday Addams'ına dönüştü gerçekten. Angela tam bir... Evet gelin şimdi Angela'nın oyunlarını oynayalım. Sonrasında da Angela'ya soru soralım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir tane oyun oynuyoruz gördüğünüz gibi bakın. Aa bu neymiş? Aa böyle yapıyoruz ve bu... Aa evet arkadaşlar bakın böyle bir oyununu oynuyoruz şu anda. Evet şu anda böyle bir oyun oynuyoruz ve kazandık. Evet arkadaşlar şu an böyle Angela'nın bir tane oyununu oynuyoruz. Çünkü Angela'nın açılması lazım arkadaşlar. Açılması için de oyunlarından oynamamız gerekiyor. Oyunlarını oynayıp ona ne yapacağız tabii ki arkadaşlar? Soru soracağız. Soru sormamız için de oyunlarını oynamamız gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi oyunlarından bir tanesini oynuyoruz gördüğünüz üzere. Evet şimdi böyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi böyle kuleler yapıyoruz ve diğerlerinden geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi evet ve ikinci level'ı da tamamladık. Evet şimdi arkadaşlar Angela'ya soru sorma vakti gelecek artık. Aa bunlar da ne? Bunlar Angela'ya mı geçti artık? Arkadaşlar Angela'yı da Wednesday Addams'ın makyajı yaptık ve Wednesday Addams'ına dönüştürdük. Gerçekten çok korkunç oldu. Angela full siyah oldu arkadaşlar. Full siyah olduğu için de Wednesday Addams'ına, yani Wednesday Addams'ına bildiğiniz benzedi arkadaşlar. Şimdi Angela ile konuşup Wednesday Addams'ına dönüşmesini isteyeceğiz. Bakalım Wednesday Addams'ına dönüşecek mi arkadaşlar Angela? Onu izleyeceğiz. Evet burayı da tamamladık arkadaşlar. Evet burayı da tamamladık. Evet ve bunu kazandık arkadaşlar. Şimdi gelin artık Angela'ya bir soru soralım bakalım bize cevap verecek mi? Evet. Hey Angela, sesimi duyuyor musun? Evet arkadaşlar ne oluyor buna? Arkadaşlar bakın bunlar bir şey yok. Hey Angela, sesimi duyuyor musun? Arkadaşlar ses vermedi. Angela sorularıma ne zaman yanıt vereceksin?
Ela sesini duyuyorum. Ne oldu?
Arkadaşlar bizim sesimizi duyuyormuş. Ela sesini duyuyorum ne oldu diyor. Angela, Wednesday Addams'ını tanıyor musun?
Evet Ela, Wednesday Addams'ını tanıyorum. Gece üçte neden böyle sorular soruyorsun?
Arkadaşlar gece üçte neden böyle sorular soruyorsun diyor. My Talking Angela, senden bir şey isteyeceğim. Wednesday Addams'ına dönüşür müsün gece üçte?
Eğer Wednesday Addams'ına dönüşürsem senin evine gelip seni öldürebilirim. Bunu istiyor musun gerçekten?
Arkadaşlar Wednesday Addams'ına dönüşürsem senin evine gelip seni öldürebilirim. Bunu istiyor musun gerçekten diyor. İstediğimizi söyleyeceğiz tabii ki de. My, Talk, My Talking Angela, Wednesday Addams'ına dönüş.
O zaman şimdi olacakları izle ve gör Wednesday Addams'ına nasıl dönüşüyorum. Bana zaten Wednesday Addams'ın makyajı yaptın ve tacım Wednesday Addams'ın tacı.
Arkadaşlar bana Wednesday Addams'ın makyaj yaptım ve Wednesday Addams'ın tacı, tacım da Wednesday Addams'ın tacı diyor. Gelin Wednesday Addams'ına dönüşmesini izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar yan tarafımda gördüğünüz gibi şu anda Angela Wednesday Addams'ına dönüşmesini izliyoruz arkadaşlar. Bakın Angela şu anda Wednesday Addams'ın makyajı yapılıyor Angela'ya. Şu an evet arkadaşlar bakın Wednesday Addams'ına dönüşmesini izliyoruz. Bakın Wednesday Addams'ına dönüşüyor şu anda. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi Wednesday Addams'ın, bakın arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın şu anda Wednesday Addams'ın kostümü giyiyor Angela. Angela arkadaşlar şu anda Angela Wednesday Addams'ın kostümü giydi gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bakın Wednesday Addams'ın ayakkabısı giydi. Wednesday Addams'ın şeyleri takıyor ve saçını Wednesday Addams'ın saçı yaptı.
Ve şu anda Angela Wednesday Addams'ına dönüştü. Bakın Wednesday Addams'ın makyajı yapılıyor. Bizim yaptığımız gibi Wednesday Addams'ın makyajı yapılıyor. Ve Angela gördüğünüz gibi Wednesday Addams'ına dönüşüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Wednesday Addams'ına dönüşüyor. Görüyor musunuz? Wednesday Addams'ına dönüştü arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Angela da Wednesday Addams'ına dönüştü arkadaşlar. Angela da Wednesday Addams'ına dönüştü. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolara katılmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.